on bir Eylül iki bin yirmi dört Esra Elönü, Star Gazetesi. Hendek kazmaları gömdükleri Narin'lerin hesabını versin önce. Bize uzatma değil utanma kablosu lazım. Ayaklarımızın altından hüzün ipeği eteğini çekip gitti Narin. İncecik sesini kuyular kazdığı iğnelerden geçirip gitti. Dünyadaki son incelik köpeklerin oyuklarında son kez yankılandı. Isırgan otları bir gülü dağlamıştı işte. Hiçbir şey istemiyordu aslında. Yaşamak hevesini kursağına tıkayacak bir şey de yapmamıştı. Kuyudaki Yusufların kız kardeşi olduğunu, onu kurtaracak kervanlardan ümidini kestiğinde anlamıştı. Narin hüzün madenindeki son pırlanta. Bir kez gözümüzü, bin kez gönlümüzü alarak gitti. Dünyanın hiçbir şeyi, garipliğin her şeyiydi Narin. Bitirdiler. Yaşarken de yetimmiş, evi varken yuvasız, aslında varken de kayıpmış. Bir taneyken bile sayılmazmış Narin. Narin'in ölümüyle dünyadaki bütün incelikler de öldü. Kefen bulmak için yarıştığımız o iyi kalpler, kederin gerdanına narince dizilerek gittiler. Ne demiştik? Acı, gariplerin sadık köpeğidir. Kovsan da gitmez. Şu acının üzerindeki her taze boşluğu, çirkef siyasetlerine fırsat oyuğu olarak gören çoklu organlar var bu ülkede. Çoklu organ, yani insanlık kırıntısı görünce kürdanla koşan ahır süzükleri. Düşünün, bu acının coğrafyasından konum alarak Kürt kardeşlerimizi leş siyasetlerine katık etmeye çalışanlar, kendi kanlı arşivlerini bize unutturmaya çalışıyor. Ha, siyaset mi yapacaksınız? Siz önce bıçakla delik deşik edildikten sonra yaktığınız, üzerinden arabayla geçtiğiniz, annesinin bile tanıyamadığı on yedi yaşındaki Yasin Börü'nün hesabını verin. Siz önce on bir aylık Bedirhan bebeklerin yastığına mahkum ettiğiniz babaların yüzüne konuşun. Dağa kaçırdığınız kız çocuklarının en narin ruhuna ne yaptınız onu konuşun. Sizden vicdan beklemek, Netanyahu'dan insaf beklemek gibi bir şey. Siz bu topraklardaki çocukların İsrail'isiniz ve her dem kahrolacaksınız. Duam odur ki narinlerin ahı zalimlerinden aheste çıkmasın. Ne oluyor diye soracak zamanınız bile olmasın.